Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Dubai'den herkese selam ve saygılar. Hem geziyoruz, hem ziyaret, hem ticaret, hem tatil. Size ticareti de böyle hafif bir göstermek istedik. Buranın, Dubai'nin en büyük şirketi olan Damac'ın satış bürosundayız. Buradaki projelerini geziyoruz. İnşaat üzerine. Normalde Omar diye, Emaar diye bir şirket var. O en büyüğü ama o devlet ortağı olduğu için özel olarak en büyüğü o sayılmıyor. Bu da ikinci, yani Emaar'dan sonra, devlet destekli olan Emaar'dan sonra da ikinci bir büyük şirket. Bunun projeleri var. Yani projelerini göstereceğim sizlere. Yani yaptığı maketleri. Mesela bu bir projesi. Böyle çok estetik binalar yapıyorlar. Burada başka bir projesi var. Şöyle burada 3-4 gündür araştırıyoruz. Burada başka bir projesi var. Yani çok farklı. Mimara demişler ki yani sınırı yok. Sen bize bir şey çiz, biz uygulayalım. Burada bahçeli ev projeleri var. Ha. Okay. Buraya kahve dökülmüş, çekmiş, dikkat et dedi. Ve yine başka bir projesi. Ya bu maketleri bile bayağı iyi bir fiyattır herhalde. Size çok özel bir proje göstereceğiz. Bununla biraz ilgilendik. Damac Casa diye. Çok özel bir proje. Palmiye görüntülü Dubai'nin. Ve ultra ultra lüks bir daire. Fiyatlarını merak ediyorsunuz. Bunun 2+1, 2 odalı yani. 100 metre aşağı yukarı 100 metrekare ve bu denizi tam çaprazdan gören, yani böyle havuzlusu değil tabi. Aşağı yukarı 1 milyondan başlıyor. 1 milyon eurodan başlıyor. Tabi bu havuzlular falan 2 milyon, 3 milyon diye gidiyor. Bu proje daha başlamamış. 6 ay sonra başlayacak. 3 yıl sonra teslim edecekler. Ve bir hafta olmuş satışa başlayalı. 330 küsür dairelik bir proje. Ve şu anda bir haftada 26 tanesi kalmış. Yani öbürlerinin hepsi satılmış. Yani biraz inandırıcı gelmiyor bize. Ama burada herkesin söylediği doğru. Yani şöyle büyük bir projeyi, bu da başka bir proje. Yani satışa sunulduktan sonra bir günde bile bitenler varmış. Yani biz Dubai'ye çok geç kalmışız ve bunu herkes söylüyor. Yani burada bir proje çıktığı zaman biter. Ve bunlar devlet garantili. Yani devlet yani zaten çok büyük. Bu Damac'ın satışa sunulmaya başladığı gün 1 milyar dolarlık satış yapmışlar. Evet, bu da başka bir projesi. Yani adamlarda proje çok. Zaten Dubai'ye geldiğinizde her tarafta Damac binaları göreceksiniz. Bunlar daha yapılacak olan projeler. Yani daha şu anda proje yani. Bu kadar da aynı anda projeye başlıyorlar. Burada da simgeleri var. Evet, yine böyle başka bir proje. Evet, abla reklam yapıyor. Yine burada bir başka projesi var. Resmen çölün ortasında bir şehri alıyor, yani bir alanı alıyorlar, oraya şehir kuruyorlar. Her şeyiyle biz gördük yani şu anda dışarısı öyle bir yer zaten. Yani resmen bir mahalle değil, yani ilçeye giriyormuşsunuz gibi. Evet, burada böyle işte evlerin maketi mahallelerde böyle. Bak bu mahalle, mahallenin yanında da lüks büyük binaları yapıyorlar. Evet. Burayı görüyorsunuz.
توقيع وكيل.
Evet, şu projeye bakın arkadaşlar. Çok estetik. Nasıl Yusuf, beğendin mi? Yani çok estetik binalar var. Evet, burada da yine bir bahçeli evler. Evet, yani böyle mahalleler inşa ediyorlar. Şu anda da böyle inşa ettikleri bayağı bir mahalle var. Yani mahalle mi dersiniz, ilçe mi dersiniz, köy mü dersiniz, artık ne derseniz. Bunlar da krallarımız biliyorsunuz. Böyle başka bir tane şey göstereceğim size. Başka bir projenin fiyatını da göstereyim. Yani bu projenin fiyatı da 2+1 700-750 bin Euro'dan başlıyor. Ödemesi tabii 3 yıla yayılıyor bunların ödemeleri. İşte 6 aylık periyotlarda ödüyorsunuz. Bunun konumu çok iyi değil. Şu kasa projesi gerçekten kasaymış. Bayağı iyi, bayağı bayağı iyi. Yani böyle paranız varsa, ne yapacağınızı bilmiyorsanız gelip buraya yatırım yapıp çok güzel para kazanabilirsiniz. En önemli özelliğini net para, yani vergisi argısı yok. Kredi çekme, projenin yarısından sonra %6 ile kredi çekme imkanınız da oluyormuş. Eğer paranız yetişmezse veya ayarlayamazsanız. Yani mesela burada bayağı çatıya denizi getirmişler, yani havuz falan değil. Havuzlarda dalga dalga yapmışlar. Mesela bu havuzlarda işte deniz kumu getiriyorlar. Zaten çöl kumu buralarda. Burası deniz kumu olacakmış ve bura dalgalı havuz. Yani içerisinde akvaryumu falan var kocaman. Burası o binanın satış yeri diyor zaten. Satış, damağın satış yeri, işte maketleri falan. Burası da yani köy değil arkadaşlar. Köyden falan çok büyük. Bu işte biten projeler. Orada inşaatı devam eden projeler. Bu arka tarafta yaşıyorlar. Bu tarafta da görüyorsunuz yani çalışıyor işçi kardeşler. Bu projeler falan.
Biz buraya gelirken de gördük. Burayı çevrelemişler. Yani kaç bin konut vardır yani. Şu anda yaşıyorlar zaten. O içerideki gösterdiğim projeler daha yani maket halinde ama işte yerini falan almışlar, hazırlık yapıyorlar. 3 ay, 6 ayda başlayacakları şeyler ve onların satışlarını bitiriyorlar. Yani bir haftada benim kafama şöyle bir şey geldi işte ya 6 ay sonra başlayacakmış. 6 ay sonra gelir bir bakarız falan işte duruma göre falan. <laughs> Yani 6 ay sonra o proje kalmazmış yani satışı. Yani biraz tuhaf geliyor. Hele Türkiye'deki o müteahhit sisteminde, dolandırıcılık sisteminde işte insanlar kazıklama işte böyle işte topraktan girip para kazanma ve nasıl diyelim işte yatırım yapma sisteminde biraz tabii bizim canımız yandığı için Türk milletinin inandırıcı gelmiyor ama burada böyleymiş. Çok çok milletten insanlar var. Yani başka yerlerde de öyle. Sırf bunlarla da görüşmedik. Yani Fransızlarla görüştük. Başka bir Amerikan Fransız firmasıyla görüştük. Sonra bir Türklerle görüştük falan. İşte bunlar da buralılar ve bu eleman Mısırlı. Yani hepsinin aynı şeyi söylüyor. Yani burada proje kalmaz. Yani proje anında anında satılır ve biter diyorlar. Enteresan yani biz hala tabii böyle temkinliyiz falan ama burada böyleymiş. Onun için dünyayı buraya getirip iyi pazarlıyorlar. Çölün ortası ya çok enteresan bir şey. Yani çölün ortasında yani su yok, yeşillik yok, dağ yok. Bir kum var. Kumun ortasına böyle binaları yapıp yapıp ve milyon eurolara satıyorlar. Sadece bravo, bravo denilir. Arkadaşlar bakın buralar hala aynı o Damağın projeleri ve insanlar yaşıyorlar bak. Yani bitmiş, aynı mahalledeyiz yani resmen bir şehir kurmuşlar.
If you wanna make it sooner, you can put down payment and then see the paperwork.
Buralar arkadaşlar her tarafı yapıyorlar. Çölün ortası yani. Google'dan bakabilirsiniz. Bu karşı tarafta işte yine böyle Damağın projeleri. Çölün ortasında her tarafta inşaat. İnşaat alanları, inşaat malzemeleri.
Marina'nın olduğu yer değil burası. Burj Khalifa'nın olduğu yer de değil. Biraz daha çölün iç tarafları ama buralara da koca koca şehirler, binalar bitmiş olan yapıyorlar, bitmiş olanlar var.
Ah bah, je t'en parlerai parce que j'ai rencontré des Français ici.
Bak bunlar bitmiş mesela, yaşıyor insanlar içinde. Bunlar bitmiş, onlar vinçler var, hala yapıyorlar. Yani biz çok geç kalmışız herhalde.
Ouais, bah nous, justement, on a rencontré des Français qui font ça, hein, c'est le métier ici.
Adamlar gelmişler, kapmışlar her tarafı.
Ça va encore grandir. Oui, c'est vrai aussi.
Bu taraf yine hakeza böyle her taraf inşaat.
Ça marche. Ok.
Bu tarafta böyle işte bahçeli evler, bitenler var veya çalışma olanlar var içerilere doğru. Yani bitmiyor inşaat. Burada inşaat müthiş bir sektör. Ve insanlar çok iyi paralar kazanıyorlarmış burada. Yusuf, hayırlı olsun. Allah tamamını getirsin.
Teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Daha büyüğünü nasip etsin.
<laughs> Allah. Merci, merci.
Thank you, Mr. Yusuf. At your service.
Thank you. <laughs> Okay. Arkadaşlar, Dubai'ye gelir misiniz? Yatırım yapar mısınız bilmiyorum ama buraları gelin, görün. Paranız varsa, böyle iş yapma imkanınız varsa, fırsat kolluyorsanız, fırsatlar geçmiş mi bilmiyorum ama bizim de ilk gelişimiz. Sonra yine geliriz, bakarız. Ama farklı bir dünya, farklı bir dünyanın olduğu çok açık. Biz de böyle yine gördüğümüz, yaşadığımız ufak tefek tecrübelerimizi de sizlerle paylaştık, paylaşıyoruz da. Artık bugünlük bizden bu kadar. Sorularınız olursa, söylemeyi unuttuğumuz şeyler vardır. Onları da yorumlara yazarsanız bildiğimiz kadarıyla cevaplamaya çalışırız. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.